Arkadaşlar, Tommatech marka 6 yıldır kullandığımız invertör çok şükür hiçbir sıkıntı çıkartmamıştı. 5 kW 48 volt. İşte dünkü yangından dolayı çıkışında hasar aldı ve mosfetleri patlatmış. Ben invertörü söktüm bu şekilde. Kart. Bu bölüm panellerin giriş bölümü. Bunlarda bir şey gözükmüyor. Tam ölçüm yapmadım ama. Burası işlemci bölümü. Yangın sonucunda çıkışında bir kısa devre oluşmuş ve mosfetler patlamış. Şuradaki kondansatörler ve şu kondansatörleri de kontrol edeceğim. Evet. Şu şekilde iki tane mosfet gitmiş. Bunların siparişini verdik Çin'den. Burada yok. Mosfetler var. Fakat her biri, yani bu 9 tane mosfeti değiştirmeye kalksak invertör parası. Kodu IRGP 4266D bu mosfetler. Bu seriyi söküp tek tek kontrol edip 5 tane sipariş verdim. Değiştireceğiz. İnşallah başka bir şeyde sıkıntı yok. Çalışır invertörümüz. Bütün oradaki sistemimiz, her şeyimiz yandı. Bu şekilde. Bu arızalı olan mosfetleri söktük. Burada iki taneydi. Şu baştaki iki taneden de şüphelendim. Onlar da sağlam. Sadece iki tane mosfet arızalı. Arızalı olduğunu nasıl anlıyoruz? Ölçü aletimizi kısa devre modunda bu şekilde kısa devre moduna alarak tüm uçlarına değiriyoruz. Eğer ölçü aleti uyarı verirse bu mosfet arızalı. Uyarı vermezse sağlamdır. Tabi bu IGBT mosfet değil. Mosfetin daha gelişmişi. Bu şekilde bunları Çin'den sipariş ettim. Gelmesini bekliyorum. Burada bazı önde olan diyotlar ve kondansatörleri de kontrol edeceğim. Eğer onlarda da arıza varsa değişim yapacağız.
Arkadaşlar, patlak olan IGB'lerimizin yerine Çin'den söylemiş olduğumuz 5 tane aynı değerde IGB'lerimiz geldi. 2 tane arızalanmıştı. Biz 5 tane söyledik fazladan. Şimdi montajını yapacağız invertörümüze. İnvertörümüz 53 hatası veriyor. Yangın çıktığı için çıkışta kısa devre oldu. 53 hatası vermeye başlamıştı. İçini açtık. 2 tane bu büyük mosfet yani IGB'ler patlamıştı. Şimdi onları değiştireceğiz. İnşallah başka bir sıkıntı çıkmaz. Bunun önünde, bu patlamış olan mosfetlerin önünde buradaki küçük SMB direnç transistör ve bunların kontrolünü de yaptım ben, ölçtüm. Bir sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde montajını yapacağım. İnvertörümüzün montajını yapıyoruz. MOSFET'lerimizin, IGB MOSFET'lerimizin bağlantısını yaptık. Şu an tekrardan invertörümüzün kurulumunu yapıyoruz. Montajını bitirip ilk çalıştırmayı yapacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Evet. İnvertörümüzü topladık. Şimdi akü olarak 48 volt bir adaptörle elektrik vereceğiz. 53 hatası veriyordu ekranda. MOSFET'ler patlamıştı. Şimdi toplama işlemini yaptık. Bir 48 volt verip testimizi yapacağız inşallah. Hayırlısıyla çalışır. Şimdi invertörümüze 48 volt verdik. Ekranda 53 hatası veriyordu. Şimdi çıkış açması için bekliyoruz inşallah. Sorunsuz bir şekilde açar. Şu an kontrolleri yapıyor. Akü boş uyarısı verdi, kapattı. Şimdi başka bir adaptör takacağım. Şu an 51 volt verdim. İnvertör açmasını bekliyorum, çıkışı. 50 volta düştü. Evet. Şükür. İnvertörümüzü kurtardık arkadaşlar. İki tane IGB MOSFET arızalıydı. Değiştirdik. 53 hatası veriyordu ekranda. Şu an 49 voltla açtı ve çıkış veriyor. Voltajı ölçmek istiyorum. Fanlar çalışıyor. Hatta biraz daha voltaj arttıralım.
Yaklaşık 3 amper çekiyor. Şu an boşta. Çıkışın 220. Önce girişi kontrol ediyorum. Yanlış bağlama ihtimalim olabilir. Şimdi çıkışa bakıyoruz. Evet. Çıkıştan elektrik alıyoruz şu an arkadaşlar. Bir de çıkışı 220 olarak görmek istiyorum. Evet. Çok şükür invertörümüz kurtuldu. Şimdi gidip yerine montajını yapacağız inşallah.